Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs> Evet asker. Bugün çok daha güzel planlarım var. Hazır mısın?
Tabii ki efendim. Siz ne derseniz odur. Her zaman sizi dinleyim. Bunu sakın unutmayın.
Güzel.
Peki ya planlarınız nedir efendim? Birazcık bana bahsetmek ister misiniz? Tabii bir sakıncası yoksa.
Tabii asker, tabii. Bahsedeyim. İlk olarak birazcık sakin başlamak istiyorum açıkçası. Mesela ufak bir banka soygunuyla başlayabiliriz. Evet evet, bu kesinlikle harika olur. Banka soyarak başlayabiliriz. Yani bilirsin, paraya ihtiyacımız var. Herkesin olduğu gibi. Bu yüzden banka soyalım.
Bu mükemmel bir fikir efendim. Çok dahice. Banka soyarak kendimize istediğimiz kadar para çıkarabiliriz. Sonra o parayla istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Gerçi sanıyorum da bizim çok da paraya ihtiyacımız yok. Zor kullanarak istediğimiz her şeyi elde edebiliyoruz zaten.
Hayır asker, hayır. Bu şekilde devam edemeyiz. Bir müddet sonra polisler muhtemelen bizi enseler ve hatta başkaları. Hayatımızın geri kalanını böyle zorla geçinerek sürdüremeyiz. O yüzden paraya ihtiyacımız var. Hem de çok paraya.
Anlıyorum efendim, bağışlayın lütfen beni. O zaman hemen gidip başlayalım ha? Hemen gidip şu bankayı soymamı ister misiniz? Eğer istiyorsanız bir saniye bile düşünmeden yaparım bunu.
Hayır asker, bekle, daha laflarımı bitirmedim. Sakin ol.
Özür dilerim efendim, haklısınız. Devam edin lütfen.
Biz şehirde terör estirirken muhtemelen profesörün de bundan haberi olacak. Ve hatta belki çoktan haberi olmuştur. Yani şu an senden, benden ve mekanımızdan haberi olmuş olabilir. Yani bu da bizim için bir tehlike unsuru oluşturuyor olabilir. Demek istediğim bu. Dikkatli olmamız lazım.
Hayır efendim, hayır. Siz hiç merak etmeyin. Eğer karşımıza çıkmaya çalışırlarsa onları yerle bir ederim.
Asker, profesör hafife alamayız. Onun da en az senin kadar güçlü bir askeri var. Kendi gözlerimle gördüm. O yüzden dediğim gibi hafife alınacak bir tarafı yok bu işin. Dikkatli olmalıyız.
Tamam efendim, siz nasıl isterseniz. Ama hiç merak etmeyin. Ondan çok daha güçlü olduğuma emin olabilirsiniz. Eğer karşıma çıkmaya çalışırlarsa onları yerle bir ederim. Gerçekten.
Tamam öyleyse asker, sana güveniyorum. Hadi gel, başlayalım.
Karşıma çıkan herkesi yerle bir ederim. Kimse bana kafa tutamaz. İşte efendim, arabamız burada. Hadi atlayın gidelim.
Dur bakalım asker. O bankaya öyle elimizi kolumuzu sallayarak gidemeyiz.
Sen merak etme patron. Ben varken girebiliriz. Bana hiçbir şey olmaz. Hadi gidelim.
Aa, daha zeki olduğunu sanıyordum senin.
Ne? Nasıl yani?
Al şu silahı, lazım olacak. İnsanları korkutmak için onların ağzının ortasına silah doğrultmamız lazım ki bize zorluk çıkarmasınlar. Anlıyor musun şimdi?
Anlıyorum efendim. Çok zekisiniz. Kusura bakmayın, bunu düşünemedim.
Güzel, işte şimdi hazırız. Hadi atla bakalım arabaya.
Tabii efendim, hemen.
Birazdan bu şehirdeki herkesin parası benim olacak. <laughs>
Hazır mısın seni gidi şapşal asker?
Ee, neye, neye hazır mıyım efendim?
Ne olacak tabii ki de. İntikam almaya hazır mısın? En son bana onların mekanını öğrendiğini söyledin. Hatırlamıyor musun? Şimdi gidip onlara enseleme vakti. Bugün intikam günü.
Ah, evet efendim, evet haklısınız, unutmuşum, kusura bakmayın.
Aa, sersem hayvan seni gidi sersem hayvan. Neyse.
Daha fazla seninle uğraşmak istemiyorum. Hadi beni onların mekanına götür derhal.
Tabii efendim, nasıl isterseniz. Takip edin beni.
Eee, buraya gel hemen sersem hayvan, ne yaptığını sanıyorsun?
Ha, ne oldu efendim?
Buraya gel hemen. Beni oraya kadar sırtında taşıyacaksın. Peşinden koşmamı mı bekliyorsun? Sersem hayvan. Aa!
Aa, tabii çok haklısınız efendim, özür dilerim. Buyurun. Tamam mıdır efendim? Hazır mısınız? Şimdi gidebilir miyiz?
Hadi asker, durduğun kabahat, koşsana.
Emredersiniz efendim.
Umarım bizi yanlış yere götürmezsin. Umarım doğru mekanı öğrenmişsindir.
Tabii efendim, hiç merak etmeyin. Kendi gözlerimle gördüm. İkisinin de mekanını biliyorum, rahat olun. İşte asker, hazır mısın? Geldik sayılır, hazır ol. Atla hadi atla.
Tabii efendim.
Şimdi içeri gir ve onlara kimin patron olduğunu göster, tamam mı asker? Kasadaki tüm paraları almanı emrediyorum. Son kuruşuna kadar. O bankadaki bütün paralar bizim olmalı. Anladın mı asker?
Tabii efendim, anladım. Ne kadar para varsa hepsini alacağım. Siz burada bekleyin. Bu iş çok uzun sürmeyeceğe benziyor. Hemen dönerim.
Güzel. Eğlence başlasın o zaman. <laughs>
Hey sen, bu bir soygundur. Ellerini kaldır hemen.
Ha beyefendi ne oluyor?
Ellerini kaldır dedim, duymuyor musun?
Tamam tamam lütfen bana zarar vermeyin lütfen. Ne istiyorsunuz?
Ne mi istiyorum? Ee, şey, iki kilo domates, üç kilo da patates. Salak mısın sen? Bankaya gelip ne isteyebilirim elinde silahla?
Aa, evet haklısınız haklısınız kusura bakmayın. Para istiyorsunuz değil mi?
Evet zeki çocuk, para istiyorum. Ve hemen bana paraları getiriyorsun şimdi. Yoksa bu mermiyi beyninin ortasına yersin. Denemek ister misin ha?
Hayır efendim hayır, lütfen sakin olun, lütfen bana ateş etmeyin lütfen, ne istiyorsanız yapacağım.
Güzel. Derhal o zaman bana bütün paraları getir. Tek bir kuruş bile geride bırakmak istemiyorum. Duydun mu beni? Çabuk ol hadi.
Tabii efendim hemen getiriyorum, lütfen ateş etmeyin.
Güzel. Bu iş beklediğimden de kolay olacak gibi. Şu sarı çocuk acele etse iyi olur.
İşte efendim paralarınızı getirdim, buyurun.
Güzel. Şimdi sakın yanlış bir hareket yapayım demeden ver şu paraları bana. Değişik bir hareket sergilediğini görürsem vururum seni, anladın mı?
Anladım efendim anladım. Buyurun paralarınız burada. Ne varsa koydum için, lütfen beni vurmayın.
Bekle asker, paraları almaya ben geliyorum. İşte aldım paraları. Asker, vur şimdi onu.
Vurayım mı?
Evet asker, vur onu. Yüzümüzü gördü. Biz gittikten sonra bizi polise şikayet edecektir. İşimizi riske atamayız. Vur hemen onu, öldür.
Oh hayır lütfen beni vurmayın lütfen, benim bir ailem var. Lütfen polise hiçbir şey görmediğimi söyleyeceğim. Lütfen lütfen vurmayın beni.
Emirlerime karşı mı geliyorsun asker? Vur hemen şunu.
Ama ama efendim, paraları aldık işte, onu niye öldürüyoruz ki?
Seni beceriksiz asker, bir işi beceremedin. Tut şu paraları, ben yapacağım bunu.
Hayır lütfen yapmayın, lütfen yapmayın. Paraları aldınız, bırakın beni lütfen.
Kapa çeneni, al.
Aa!
Hadi asker, derhal buradan kaçmamız lazım, koş.
Oh, olamaz. Kötü hissediyorum. Neden böyle oldu?
Gelsen asker, neyi bekliyorsun? Birazdan burayı polisler basacak. Çabuk.
Geliyorum efendim.
Neyin var senin? Söylesene. Ne güzel banka soyduk işte. Çok fazla paramız var şimdi.
İşte efendim, mekanları burasıydı.
Emin misin asker? Burası boş gözüküyor. Bir yanlışlık olmasın.
Eminim efendim, buraya girdiklerini kendi gözümle gördüm. Gelin içeri bakalım, kesin buradadırlar. İşte sizi bulduk ezikler. Ha?
Dalga mı geçiyorsun benimle? Bomboş burası. Terk edilmiş. Hani burada yaşıyorlardı seninki de budala hayvan.
Ama, ama efendim, gerçekten buraya girmişlerdi. Bir yere gitmiş olmalılar.
Ne? Olamaz olamaz, sen ne kadar budala bir hayvansın. Bunun böyle olmaması gerekirdi. Daha zeki olmanı umut ederdim. Anlaşıldı. Senin bana bir faydan olmayacak. En iyisi bu işi gidip kendim halletmeliyim. Bulacağım onları.
Efendim bekleyin, bir yanlışlık olmuş olmalı lütfen.
Şok şok şok. Evet sayın seyirciler, son dakika haberleriyle karşınızdayız. Bugün öğlen saatlerinde kimliği belirsiz iki kişi tarafından banka soyuldu. Evet, yanlış duymadınız. Şehrimizin bankası kimliği belirsiz iki kişi tarafından soyuldu. Kamera kayıtlarına göre arabayı süren siyah saçlı bir adam vardı. Yeşil renk bir arabaydı. Ve ekip arkadaşı tahminimizce köpek maskesi takan bir yabancıydı. Polis her yerde bu ikiliyi arıyor. Ve üzülerek söylüyorum ki banka memurunu silahla vurarak öldürmüşler. Başımız sağ olsun. Şehrimiz büyük tehlike altında sayın seyirciler. Lütfen dışarı çıkmayın. Kendi sağlığınız için. Bu iki azılı suçlu yakalanana kadar evlerinizde kalmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Sağlıcakla kalın lütfen.
Onları duydun mu asker? Bunlar bizim aradığımız şüpheliler olmalı.
Duydum efendim. Üstelik onların arabaları da yeşildi. Bunlar kesinlikle onlar olmalı efendim.
Hmm, kaçın bakalım. Daha ne kadar kaçabileceksiniz? Az kaldı, bulacağım sizi.
Efendim, aslında burada birazcık daha bekleyebiliriz. Etraf sakinleştikten sonra buraya geri döneceklerdir.
Emin misin asker?
Evet efendim, eminim. Gerçekten mekanları burası. Lütfen son bir kez güvenin bana, pişman olmayacaksınız.
Tamam o zaman. Umarım bu sefer de yanılmazsın. Yoksa seni öldürürüm, anladın mı beni?
Evet efendim, anladım. Eğer bu sefer de haksız çıkarsam beni öldürebilirsiniz. Gerçekten. Hadi gelin şimdi saklanalım.
Ha.
Hadi bu taraftan kaçmaya devam etmem lazım. Heh, olamaz olamaz olamaz.
Ne oldu patron, sorun mu var?
Ah evet, çok büyük bir sorunumuz var hem de. Polisler şehrin her tarafını kapatmış. Az daha üzerlerine gidiyordum. Neyse ki beni görmediler. Son anda kıvrıldım buradan. Neyse ki kendimi bu kadar kolay ele veremem. Daha başka bir yoldan gideceğim. Bir an önce gizli mekanımıza dönmemiz lazım.
Oo, sanırım o köpeği hiçbir yerde bulamayacağım. Artık buna alışsam iyi olacak. Kaç gündür arıyorum. Bir türlü bulamadım. Umarım köpeğim iyidir ve sadece benden kaçmıştır. O adamdan kurtulmuştur umarım. Gidip biraz televizyon izleyeyim bari. Hiç moralim yok televizyon izlemeye ama sanırım buna alışmam lazım. Yapacak başka bir şeyim yok çünkü. Belki televizyonda keyfim yerine getirecek bir şey bulurum hem. Oo hayır, gerçekten mi? Köpekler. <laughs> Köpeğim geldi aklıma. Kanal değiştireyim bari. Ha, o da ne? Haberler mi? Ne olmuş ki?
Evet sayın seyirciler, son dakika haberlerine göre bugün öğlen saatlerinde iki kişi bankayı soydu. Yeşil bir spor arabaya sahip bu iki kişilik çetenin bir tanesi siyah saçlıyken diğeri köpek maskeliydi. Evet, yanlış duymadınız, köpek maskeliydi.
He, olamaz. Yoksa, yoksa, hayır hayır hayır, lütfen köpeğimi mutantlaştırma iğnesi yapmış olduğunuzu söylemeyin. Oo hayır, benim masum köpeğim. Derhal onları bulmam lazım, derhal.
İşte asker, mekanımıza geldik. Hazır ol. İşte efendim, gördüğünüz gibi geldiler.
Evet görüyorum. Doğru söylüyormuşsun. Aferin sana asker.
Evet efendim, başından beri doğru söylüyordum. Sadece birazcık talihsizlik oldu. Ama şu an buradalar. İstiyorsanız silahımla hemen işlerini bitirebilirim. Bunu yapmamı ister misiniz?
Evet istiyorum istiyorum ama önce onlara söyleyecek birkaç çift lafım var. Ondan sonra onları öldürebiliriz. Hadi gel.
Peki efendim, nasıl isterseniz. Kendine gel asker, niye üzgünsün?
Bilmiyorum patron. Ben sadece, sadece insanları korkutacağımızı sanıyordum. Onları öldüreceğimizi düşünmemiştim. O adamı öyle öldürünce kötü hissettim kendimi.
Kendine gel asker. Daha çok kişiyi öldüreceğiz. Başta da profesör olmak üzere.
Duydun mu asker? Beni öldürecekmiş. <laughs> Çok komik. Ama bil bakalım birazdan kim ölecek? Sen!
Ha? Olamaz, siz de nereden çıktınız? Yerimizi nereden buldunuz?
Benden kaçabileceğini mi sandın ha? Üstelik benim yaptığım formülü kullanarak kendine bir süper asker yetiştirmişsin. Yıllardır hayalini kurduğum dünyayı ele geçirme planını bensiz başarabileceğini mi sandın seni budala? Ama bunun cezasını ölerek ödeyeceksin. Bana ihanet etmek neymiş göreceksin. Derhal ellerinizi kaldırın şimdi.
Oh hayır. Bak, bak anlaşabiliriz. Bencil olma. İkimiz beraber dünyaya hükmedebiliriz. Profesör, düşün bunu.
Oh hayır hayır. Benim sana ihtiyacım mı var sanıyorsun? Senin gibi bir geri zekalıya mı ihtiyacım olduğunu sanıyorsun?
Profesör bak dinle. Dinle, istiyorsan askerimi öldürebilirsin. Ben de ömrümün geri kalanı boyunca sana hizmet ederim ha. Olur mu? Karşılığında hiçbir şey istemiyorum. Beni öldürme yeter.
Ama ama efendim bir ekiptik sanıyordum.
Konuşmayı kes. İkiniz de öleceksiniz.
Hadi hadi tüm şehri gezdim. Neredesiniz? Lütfen çıkın artık karşıma. Köpeğim neredesin? Ha bir dakika, ne oluyor orada? Yoksa yoksa bu benim köpeğim olabilir mi?
Sen de nereden çıktın? Derhal terk et burayı. Yoksa ölürsün.
Oh hayır, lütfen bunun benim köpeğim olmadığını söyle. Hain adam, bu benim köpeğim mi? Ne yaptın köpeğime?
Oo, eski dostum. Kusura bakma. Köpeğin üzerinde birkaç çılgın deney yapmak zorunda kaldım. Ama köpeğinle vedalaşsan iyi edersin. Çünkü birazdan muhtemelen ikimiz de öleceğiz. Şansın varken kaç bence buralardan. Bizim için artık oyun bitti.
Ha olamaz olamaz, hayır, köpeğimi rahat bırakın lütfen.
Derhal burayı terk et. Yoksa seni de vururuz.
Hayır, köpeğimi almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Aa, hatırlıyorum. Bu adam beni sahiplenen adam. Bana çok iyi davrandı. Aa beynim. Hatırlıyorum seni. Sen, sen beni evine aldın. Beni besledin. Bana çok iyi davrandın. Olamaz, ne yapıyorum ben?
Evet evet oğlum, ne olmuş sana böyle? Sen sen küçücük bir köpek yavrusuydun. Ne hale getirmişler seni, olamaz, hemen köpeğimi rahat bırakın.
Sana buradan derhal gitmeni söylemiştim. Asker vur şu adamı.
Emredersiniz efendim. Sana gitmeni söylemiştik budala.
He olamaz.
Hadi vur şunu.
Aa, aa.
Olamaz.
Hayır, buna izin veremem ha. Hayır.
Aa! Olamaz olamaz, köpeğim vuruldu. Hayır olamaz. Oğlum oğlum iyi misin? Lütfen bana iyi olduğunu söyle. Hayır, benim yüzümden vuruldun, olamaz.
Seni hatırlıyorum. <coughs> Sen, sen, sen beni evlat edindiğinde gerçekten çok mutlu olmuştum. Tüm bunlar benim yüzümden başına geldi. <coughs> O yüzden benim yüzümden ölmene izin veremezdim. Unutma. Sen, sen çok iyi birisin. Ah.
Olamaz, polisler geliyor, kaçın.
Ha, olamaz. Ben de kaçmalıyım.
Hey sen nereye gittiğini sanıyorsun? Kaldır hemen ellerini yukarı.
Ah, olamaz. Kaçacaktım, bu çok yakındı.
İşte sen, aradığımız suçlu buradasın demek. Öylece bankayı soyup kaçabileceğini mi sandın? Vay canına, takım arkadaşın da buradaymış.
Evet ama artık onun için çok geç. O öldü.
Yazık olmuş. Neyse hadi zırvalamayı kes, geç arabaya.
Oo, hayır hayır hayır.
Hey sen, hemen uzaklaş oradan. O bir suçlu, ne yapıyorsun sen?
Hayır, o suçlu falan değil. O sadece, sadece kötü adamların etkisine maruz kalmış zavallı bir köpek yavrusuydu.
Ne köpek yavrusu, ne diyorsun sen? O maske takmış bir suçlu. Neyse ama öldüğüne göre onu hapse götüremem. Ben diğer suçluyu götüreyim.
Aa, benim küçük dostum, seni böyle bırakamam. Bari son vazifemi yerine getireyim ve seni mezarına gömeyim. Olamaz olamaz, hepsi benim yüzümden geldi başına. Hepsi hepsi hepsi. Keşke o adama güvenmeseydim ve evimi almasaydım, bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama ben, ben nereden bilebilirim ki böyle olacağını? Lütfen affet beni. Seni hiç mi hiç unutmayacağım gerçekten. Bu yaptığın kahramanlık her zaman gözümün önünde kalacak. Benim için merminin önüne atladın. Oysa, oysa küçücük bir köpek yavrusuydun sen. Ne istediler ki senden? Hayat gerçekten çok garip. Seni hiçbir zaman unutmayacağım küçük dostum. Hem de hiçbir zaman. Söz veriyorum.